Ondan, ondan sonra soru sorayım.
Ya tabii ki yeni kurulan bir takım olduğumuz için e, çok e, kolay maçlar verdik. Bazen uyum sorunundan, bazen e, farklı faktörlerden ama şimdi toparladık bayağı bir. E, son üç haftada e, galip geliyoruz. Yani şu an takım olarak durumumuz iyi. Zevk alıyoruz oynarken. E, izleyenlere de zevk verdiğimizi düşünüyorum. Hani şu an durumumuz iyi. yedi haftaya da hani ne kadar çok puan alırsak o kadarını almaya çalışacağız ve en üst sırada bitirmeye çalışacağız.
Bu hafta Wagner Love sakat, hafta içi e, sakatlandı. Osmanlı maçında oynayamayacak. Bu takımın gol yollarında sorun yaratır mı?
Ya tabii ki Wagner Love çok önemli bir oyuncu bizim için. Ee, şu an zaten on beş golü var. Gol krallığı yarışında da o var. Ama sonuçta takım olarak çok pozisyona giren bir takımız. Sanırım Junior oynayacak onun yerine. Onu da pozisyonlara sokup ona da attırmaya çalışacağız yani.
E, bir de senin Alanyaspor'da transferde adı en çok geçen oyuncusun. Yani transfer anlamında. E, sezon sonunda iyi bir tane teklif gelirse e, gitmeyi düşünüyor musun daha büyük kulüplere, yoksa burada kalmayı?
Yani tabii ki bu sadece benim vereceğim karar değil. Kulübümle birlikte konuş, oturur konuşuruz. Gitmem gerekirse giderim, kalmam gerekirse kalırım. Yani bu sezon sonunda bakacağımız konu.
Son bir soru daha var. E, Bu Alanyaspor taraftarı milli maçlarda hep senin ismini ön plana atıyor. İşte Emre'nin de milli formayı giymeyi hak ettiğini söylüyor Alanyaspor taraftarı. E, Gelecekte böyle bir hedefin var mı? Bu, bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki e, her zaman söylüyorum, her Türk futbolcu gibi benim de böyle bir hedefim var. Bunun için çalışıyorum. İnşallah ileride olur yani. Ben de isterim.
Geçen sene de Süper Lig'de oynadın Emre. Fakat Antalyaspor'da Süper Lig'de çok uyuşamadın sanki. E, bu on numara pozisyonunun e, takımla uyumunun hakkında ne düşünüyorsun? Yani on numaralar takımla uyumlu olduğu zaman mı çok iyi oynuyor? Yoksa e, kendini bulması için illaki takımla bulması gerekiyor?
Ya tabii ki e, öncelikle kendini bulmak için devamlı oynamak gerekiyor. Ben e, geçen sene Antalya'da üçüncü haftada bir sakatlık geçirdim. Ondan sonra bir, bir buçuk ay falan takımdan ayrı kaldım. O beni biraz geriye götürmüş olabilir. E, ondan sonrası zaten devre arası da ayrıldım. Hani buraya gelmek için. Bu sene hani sezon başından itibaren devamlı oynamaya başladığım için sonuçta insan bir ivme yakalıyor. Onun sayesinde buraya kadar.
Ve Alanyaspor için ne düşünüyorsun? Çünkü e, sürekli kiralık oynadın burada. Daha sonra da se- sene başında bonservisini aldılar. E, ve on numarayı sana verdiler. Direkt güvenerek Süper Lig için. Alanyaspor'la ilgili görüşler.
Ya Alanyaspor zaten benim ailem gibi şu an. Ee, burada iki tane şampiyonluk yaşadım. Burada inanılmaz şeyler yaşadım. Bir playoff yaşadım. Yani e, burada bu sene de işte kümede kalmayı garantiledik diyebiliriz. Hani sonuçta Alanyaspor'la güzel bir geçmişim var. O yüzden Alanyaspor zaten benim için aile gibi.
Teşekkür ederim.